Kamil, ben ne kadar temiz kalpli bir kadınım. Bütün dualarım hemen kabul oldu.
Öyle dua mı olur be Kamilla? Kızımızın yuvası yıkıldı.
Tabii yıkılır. Baştan yanlış kurulmuş bir evlilikti. Kumdan kaleler gibi. Bir dalgada dağılıverdi. Sen merak etme kızım. Ben sana bizim oralardan sağlam bir İspanyol bulacağım. Yeniden yapacağım yuvanı.
Ya ne bir sus artık. Yeter ya. Ben yuva falan istemiyorum.
Tamam ama şimdi sen ihanetin acısıyla böyle konuşuyorsun. Ama kalbin soğuyunca ben senin yuvanı yeniden yapacağım.
Doğmamış çocuklarımızı dünyaya getirmek ve kuracağımız bütün hayallerimizi gerçekleştirmek için. Benimle evlenir misin?
Onların dünyası çok farklıdır. Bizim dünyamıza benzemez. Sonra pişman olursun.
O zaman defol git Bella. Nasıl geldiysen öyle geri git.
Haklıymışsınız. Artık hiçbir şeye inanmıyorum. Aşka bile. Şey ibrik. Artık horozlarında, ibriğinde hiçbir anlamı kalmadı.
Bella! Bella gelinim. Öğlen oldu, öğlen. Feneri nerede söndürdünüz bakalım? Akşamlar mı kaldınız gene? Allah Allah. Bir şey mi oldu bunlara ya? Hazar! Bella!
Bella yok baba. Artık hiç olmayacak.
Ne demek lan Bella yok? Artık hiç olmayacak. Bella gelin. Bak şimdi ap... Ne oluyor lan? Ne oluyor dedim oğlum?
Kamil, kalk kalk. Kiz yok.
Tamam Kamilla, ağa babasına gitmiştir.
Ne demek ağa babasına gitmiştir? Benim kızım o barbarların gelini değil artık. Haydi kalk, beynini yıkamadan çocuğunu kaçıralım kızımızı.
İnşallah senin beynini yıkarlar Kamilla. İnşallah. Uf.
Durdurmayacak mısın karını?
Bizim kitabımızda gidene dur demek yok baba. Bunlar senin sözlerin, ne çabuk unuttun.
Sen benim sözüme bakma. O iş başka, bu iş başka.
Bella! Bella! Sen bizi beklemeden nereye gidiyorsun?
Sizinle gitmiyorum anne.
Ne demek sizinle gitmiyorum? Sen biz olmadan nereye gideceksin?
Sizi hiç ilgilendirmez. Nasıl olsa hiçbir kararıma saygı duymayacaksınız.
Kızım bak öfkeyle yanlış kararlar verme.
Hiçbir kararımın sizin için bir önemi olmadı. Duygularıma saygı duymadınız. Bundan sonra tek başıma devam edeceğim.
Bella yavrum, biz senin ne yaptıysak iyiliğin için yaptık güzel kızım. Burada işkence görmene razı olamazdık. Biz seni özgür bir kız yetiştirdik.
Bir dakika. Özgür mü yetiştirdin? Anne, hep senin kurduğun hayatı yaşamamı istedin. Hep kendi doğrularını dayattın. Ne beni, ne babamı ciddiye almadın. Varsa yoksa ben dedin.
Bu kız ne diyor Kamil? Sen de bir şey söylesene.
Haklısın kızım.
Ne dedin sen? Haklısın karıcığıma ne oldu?
O İstanbul'da kaldı. Anadolu'da böyle. İşine gelirse.
Seni yolarım.
Hadi yol bakayım. Senin o kılıbık kocan artık yok karşında.
Vallahi helal olsun baba. Adam dedim böyle olur. Klibik olmaz.
Ne oldu size ya? İkiniz birden Avrupa'ya baş kaldırıyorsunuz. Hayır buranın havasından mıdır, suyundan mıdır bir şeyler oldu size.
Ne olduysa iyi oldu. Ben gidiyorum.
Bella, bari ben de geleyim seninle. E sonuçta senin yüzünden buradayım.
Hayır anne. Ben özgür bir kadınım. Kimseye ihtiyacım yok. Nasıl geldiysem öyle giderim ben.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aynı babası.
Haydi biz de gidelim alalım bavulları.
Güle güle Belo, güle güle.
Güzellik tekrar bekleriz demek isterdim ama ciddiye almandan korkuyorum.
E kızlar niye lafa tutuyorsunuz ki kızı? E kız yola gidecek. Haydi canım anca gidersin. Haydi haydi.
Bellacığım bak geldiği gibi uğurluyoruz seni. Bizi sakın kötü bilme ha.
Güle güle canım haydi güle güle.
Yolun açık olsun.
Ha, haydi çal. Çal Ayşe. Haydi.